Merhaba sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar. Evet, geldik 2024'ün son ayına. Şimdi bu haftayı değerlendireceğiz ve en son 31 Aralık'ta bir yeni ay var. Oğlak yeni ayı. Onu da değerlendireceğiz. Sizler için ekstra süre ayıracağız. Merak etmeyin, telafi edeceğiz. Şimdi öncelikle ben 15 Aralık'ta İkizler'de bir dolunay gerçekleşmişti. Onun etkisi 31 Aralık'a kadar hemen hemen devam edecek bir etki diyebiliriz. Ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü şöyle ki aslında Merkür Retrosu'nun bittiğini düşünüyoruz çoğumuz ama arka planda bu dolunay sırasında Merkür Retro'da olduğu için ve dolunayın etkisi de 31 Aralık'a kadar devam edeceği için etki devam ediyor diyebiliriz. Çok cüzi bir şekilde de olsa. Sizin için bu dolunay özellikle 4-10 aksını hareketlendirmişti. Dolayısıyla ev yuva alanları, kendi aileniz eğer varsa hayattaysa ebeveynleriniz, onlarla alakalı durumlar ve bu konularla alakalı gündemleriniz olmuş olabilir. Ve ay sonuna kadar da gündeminiz aslında ev yuva alanları, kariyer alanlarınız, taşınma konuları, ev alım satım konuları bunlarla alakalı diyebiliriz. Şimdi Venüs-Jüpiter 120'lik açısı 20 Aralık itibariyle gerçekleşti ve 25'ine kadar aslında etkisini sürdürecek. Venüs'ün ve Jüpiter'in benefik yani iyicil gezegenlerden olduğunu biliyoruz. Sizlerin özellikle 12. ev ve yine 4. ev konularını etkilediğini görebiliyoruz. Ve 120'lik açı aslında bir hak ediştir, bir ödüldür. Sizlerin özellikle burada 12. ev ana zodyakta sizin doğal eviniz, bilinç dışını, psikolojinizi, uykuyu, rüyaları vesaire daha böyle spiritüel konuları ve kadersel olayları anlatır. Venüs'ün burada olması aslında ana zodyak açısından baktığımızda yüceldiği bir alanda olmasıdır ve sizlere iyi gelmiştir. Özellikle Plüto'yu şu anda es geçiyorum, Venüs babında anlatıyorum ama özellikle işte uyku, uyuma, rüyalar vesaire bu alanlarda iyi geldiğini ben düşünüyorum. Onun dışında da dördüncü evde olan bu 120'lik bağlantı aslında ev yuva alanlarında sizin için hak edilmiş bir ödül gösteriyor. Yani uzun zamandır almak isteyip de alamadığınız bir ev varsa, taşınmak istediğiniz bir konu varsa bir yerden bir yere taşınacaksınız veya aile büyüklerinizin sağlığıyla alakalı bir durum varsa, ebeveynlerinizin sağlığı, bunlarla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Aslında bu 120'lik açı biraz da bunu anlatıyor. Yine tabii kendi evinizi güzelleştirmek, dekore etmek için uygun zamanlar olduğunu düşünüyorum. Yani aslında huzurlu, gayet sakin ve ödüller barındıran güzel bir açı.
Bilinç dışının dışa vurumunu da anlatır aslında 12. ev. Venüs'ün burada olmasıyla birlikte aslında kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Ve bu dönem 12. ev korkuları da anlattığı için sanki bu korkularınız varsa, hepimizin korkuları vardır. Korkularınızı biraz evinizde güvende olarak kendinizi görebilirsiniz. Evinizde kendinizi daha güvende hissedebilirsiniz. Biraz daha fazla evde vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Zaten Plüto 12. eve geçti. Şimdi burada bir parantez açarak söyleyeyim ki özellikle yükselen balıklar için Plüton'un 12. eve geçişiyle birazcık korkular tetiklenebilir arkadaşlar. Bu tamamen aslında psikolojiktir. Plüton'un bir diğer yönde psikolojiyi anlatmasıdır biliyorsunuz. Korkuların tetiklendiğini görebilirsiniz. Sağlık konularıyla alakalı dikkat etmeniz gereken durumlar olabilir önümüzdeki süreçlerde. İlla kötü bir şey olacak anlamında değil ama aslında eğer imkanınız varsa gerçekten bir psikolog desteği almanızı tavsiye ederim. Çünkü Venüs burada, bakın, güzel bir açı devam ediyor. Plüto 12'ye geliyor. Yani bu dönemi aslında biraz tek başınıza atlatmaktansa bilinçaltı çalışmaları yapmak, meditasyon, yoga yapmak, bazı konularda danışmanlık almak, özellikle psikolojik konularda bence çok iyi gelecektir. Böyle bir düşünceniz varsa hiç ertelemeden yapın derim. Plüto'ya da tekrar değineceğim. Evet, devam ettirdiğimizde 21 Aralık 22 Aralık civarında Güneş'in Oğlağa geçişini görüyoruz. 11. evinize geçiyor. Arkadaş çevresi anlamında daha hareketlendiğiniz bir dönem. 31 Aralık'a kadar aslında biraz daha fazla sosyalsiniz. Arkadaş çevreniz hareketleniyor. Eğer sosyal medya kullanan, influencer olan, yükselen balıklar varsa onlar için de daha da olumlu bir zaman. Ama genel olarak dediğim gibi biraz daha sosyal, biraz daha arkadaş çevrenizin genişlediği bir dönem olduğunu görebiliyoruz. Enerjinizi aslında burada biraz da sevdiğiniz insanlarla iletişim kurarak artırıyor olabilirsiniz. Çünkü Güneş 11'de iletişim kurarak, sosyalleşerek enerjinizi arttırdığınız zamanları da aslında gösterir. Evet, şimdi Jüpiter-Satürn karesine bakalım. Jüpiter-Satürn karesi de 25 Aralık civarı keskinleşiyor. Şimdi Jüpiter-Satürn karesine baktığımızda da sizin 1 ve 4. evinizi etkiliyor. Yine bakın, dikkat ederseniz 4. evdeki Jüpiter'iniz bu ay çok tetikleniyor. Demek ki ev yuva alanları, ev alım satımı, gayrimenkul konuları, ebeveynlerinizle alakalı konular aslında çok gündemde. 1 ve 4'teki bu kare açı, biliyorsunuz ki Jüpiter çok e, hızlı hareket eden bir gezegen değil. Keza Satürn de öyle. Demek ki bu açı bir süre devam edecek.
Özellikle 1 ve 4 olduğu için sizi ve ailenizi ilgilendiren konularda inisiyatif almak durumunda kalabilirsiniz. Tabii Satürn balıkta olduğu için aslında balık ve yükselen balıklar, burada genel bütün balıkları katıyorum. Biraz bu dönem sınanmalar yaşıyorlar arkadaşlar. Satürn biraz sıkıştırır insanı. Yani aslında ortada hiçbir şey yoktur ama bir bakarsınız ki kendi kendinize bir iç sıkıntısı, bir kurban psikolojisi. Bunların hepsi Satürnyen etkiler. Bazı sınanmalardan geçebilirsiniz. Bu dönem Satürn 1'de olduğu için kişisel görünümde, dış görünüşte çok ciddi radikal değişiklikler yapmak için de uygun zaman değil. Onu da söyleyeyim. Özellikle yükselen balıklar için. Biraz daha derinleşen, biraz daha olgun bir insan haline gelebilirsiniz. Ve tekrar bu açıya dönecek olursak da aslında 4-10 aksının ve birinci evin bu bağlantısı sebebiyle sanki böyle aile sorumluluğu, kariyer sorumluluğu, eğer yani kariyer yapan, çalışan veya öğrenci bir yükselen balık olabilirsiniz. Kariyerinizle alakalı sorumluluklarınız artmış olabilir. Yani biraz aslında kendi boyunuzu aşan yükler sırtınıza yüklenmiş olabilir. Ama bu asla kötü bir şey değil. Sizi güçlendirecek, sizi daha ileriye taşıyacak, belki de ilerleyen yıllarda sizi patron yapacak. Yani patron deme sebebim, şimdi Satürn balıktan çıktıktan sonra size ödülünü verecektir. Zaten bir süreç tamamlanacak ve o Satürn ikinci eve gelecek. İşte o zaman özellikle maddi anlamda ödüllerinizi alacaksınız. Zaten özellikle yükselen balıklar için de Kuzey Ay düğümü ikinci evde olduğu için para yönünden bayağı bereketli, hareketli zamanlar. Paranın adeta yani aktığı zamanlar diyebiliriz ya da para kazanmak için önünüze fırsatlar çıkan zamanlar. Yani gerçekten Kuzey Ay düğümü ikinci evde olması ve kendinizi daha değerli hissettiğiniz zamanlar olabilir. Evet, şöyle ilerlettiğimiz zaman 27 Aralık civarı da bakın Merkür Satürn karesini görüyoruz. Şimdi Merkür Satürn karesi de sizin 10. evinizi ve yine 1. evinizi bakın tam partil kare yapıyor. Burada özellikle kariyere dikkat çekiyor. Kariyer anlamında biraz zorlanabilirsiniz. Kariyer dediğimiz alan, burada tekrar parantez açayım. Şimdi bir insanın okuduğu bölüm, uzmanlaştığı bölüm, 5 yıl, 10 yıl içinde yükselmeyi planladığı alan, bölüm, burası 10. evi anlatır. Şu an hali hazırda bir işte çalışıyorsanız o da 6. evi anlatır. İş ortamını anlatır. Şimdi sizin 10. ev olduğu için kariyer yapmak istediğiniz alan, özellikle kariyer alanlarınız bu aralar gerçekten odak noktanız. Ve tabii ki 10. ev karşıyla beraber çalıştığı için özellikle yükselen balıklar için baba figürü, ata figürü, ebeveynler açısından amca figürü olabilir. Yani böyle erkek özellikle erkek ata, yani erkek tarafı diyebileceğimiz onların sağlığı, onların hayatıyla ilgili bazı gündemler olabilir. Yine aileyle ilgili inisiyatif almanız gereken durumlar olabilir. Tabii ki bu gayrimenkul konularını da anlatır. İlk başta söylediğim gibi burada sanki bir sorumluluk almak istiyor olabilirsiniz. Tabii dediğimiz açılar özellikle yükselen balıklar için. Ha, güneş balıklar için de tabii ki biz güneşi birinci eve çekerek yaptığımız haritalar var. Ve Satürn birçok balığın da burada gezegeniyle buluştuğu için normal güneş balıklar için de geçerli bu aslında. Bir aile sorumluluğu, bir klan reisi olma durumu var. Ve tabii ki sorumluluk demek e, zorlu bir süreç ama aynı zamanda bittiği zaman da size güç verecek bir süreç diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Venüs-Uranüs karesi oluşuyor. Ne zaman? Yine 28 Aralık civarı. Şimdi Venüs-Uranüs karesi sizlerin 12 ve 3. eviniz arasında oluşuyor. Bir kere 3. evinizde Uranüs var. Yakın çevrenizin değişime açık olduğunu görüyoruz. Kardeşleriniz eğer varsa onların sağlığıyla alakalı. Çünkü onun 12. ev, 6. ev sağlık konularını anlatır. Burada aniden gelişebilecek bir sağlık durumu, onların sağlığıyla alakalı bir inisiyatif almanız gereken durumlar olabilir. Onun dışında sadece kardeşler değil, yakın çevreyle alakalı bazı sağlık konuları gündemde olabilir. Veya bir başka kombinasyonda baktığımızda uzun süredir işte hayalini kurduğunuz bir yere kısa yolculuk yapmak gibi durumlar olabilir. Ama kısa yolculuk yapmak için çok da uygun zamanlar olduğunu düşünmüyorum. Yani bu açı biraz ani başlayan durumları anlatır. İşin içinde evet Venüs var ama Venüs-Uranüs kareleri biraz ani başlayan, ani gelişen, ani biten durumları anlatır. Veya burada işte yakın yolculuk yapabilirsiniz. Yani böyle çok uzak olmayan yerlere kısa bir yolculuk veya işte kısa yoldan gelebilecek insanlar olabilir. Bunlarla alakalı durumlar olabilir. Evet, geldik yılın sonuna. Öncelikle hepinizin yeni yılını kutluyorum. Umarım çok iyi bir yıl olur. 31 Aralık'ta biliyorsunuz ki Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. Sizlerin 11. evinde. Ve bu yeni ayın yöneticisi, yani Oğlak yöneticisi Satürn'e de bakın 60'lık açı yapıyor. Yani biraz da sizin emeğinizle gerçekleşebilecek çok güzel durumları anlatıyor. Peki hangi konularda? Özellikle 11 ve 1 işin içinde olduğu için arkadaşlık konuları, e, içinde bulunduğunuz çevre, Sosyal ilişkileriniz, bunlarla alakalı yeni gelişmeler olabilir. Yeni ve çok güzel insanlar tanıyabilirsiniz. Yine böyle yılbaşını arkadaşlarınızla geçirme durumu olabilir. Özellikle yükselen balıklar için. Daha sosyalleşeceğiniz, yeni insanlar tanıyabileceğiniz bir ortam olabilir. Onun dışında sosyal medyada bir şeyler yapmak isteyenler varsa lütfen buraya dikkat. Çok ideal bir zaman arkadaşlar. İnanılmaz sizi ön plana çıkartır. Yani dersiniz ki ben sosyal medya ile alakalı bir şeyler yapmak istiyorum. Hangi platform olduğu hiç fark etmez. Burada tam yeni yıl zamanı yeni bir adım atabilirsiniz. Ama bu adım attığınız zaman emek vermeniz gerekir, devam ettirmeniz gerekir ve ne olur bu Satürn balıktan çıktıktan sonra, Koç'a ilerledikten sonra da bunun ödülünü alabilirsiniz. Onun dışında sadece sosyal medya değil tabii ki, dediğim gibi arkadaş çevreniz genişleyebilir. Arkadaş çevresiyle alakalı yine güzel gelişmeler olabilir. Yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Yeni sosyal çevrelere çekilebilirsiniz. Bence sosyal anlamda bayağı hareketlisiniz. Evet ve son olarak sizler için Plüton-Mars karşıtlığı oluşacak arkadaşlar. Bunu tabii ki genel yıllık yorumlarda ve Ocak ayı videosunda değineceğiz ama ben şimdi kısaca bir değineyim. Bakın, Plüto artık 12. evinizde ilerliyor. Şimdi Mars Retrosu tam 6. ev sınırında ki tamam, çok şükür artık 5. eve geçecek. 6. evde olmasından daha iyidir. Ama yine de özellikle lütfen not almak isteyenler not alsın. 3-6 Ocak civarına dikkat edin. Burada sağlık kontrollerinizi yaptırın. Özellikle kronik bir rahatsızlığınız varsa, önceden gelen bir durum varsa burada tekrar bir üstünden geçmek faydalı olacaktır. Özellikle kalp ve dolaşım sistemi. Çünkü 6'dan 5. ev çizgisine geçiyor ve Mars Retro Aslan tam Plüto karşıtlığı oluşuyor. Sizin özellikle 12 ve 6 aksınızı etkilediği için kalp, damar, dolaşım sistemi, vücuttaki sıvı sistemi, ateşli hastalıklar, grip, soğuk algınlığı, bunlara karşı dikkatli olmanız lazım. Bu dönem evet gribal enfeksiyonlara biraz açıksınız. Bunu görebiliyoruz. O yüzden tedbiri alın. En azından buna karşı tedbir alabilirsiniz. Kalp dolaşım sistemiyle alakalı umarım bir sıkıntı yoktur ama bununla alakalı da tedbirleri almakta fayda var. Evet, kendinize çok iyi bakın. Yıllık yorumlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.